Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabi görüyorsunuz Doors oynuyoruz. Diyeceğim de benim niye kanat falan yok. Neyse, bu modu oynayacağız arkadaşlar. Hardcore mod, süper hardcore mod. Evet, tek kişilik mi, dört kişilik mi? Tabii ki de tek kişiliğe gireceğiz. Arkadaşlar bakalım ne olacak. bir Nisan'da geldi herhalde. Evet. O yüzden girelim bakalım. Oo, kırmızı bakın. Şimdi bakalım oynayacağız. Oo, kapıda biraz yani paslanmış. Oo. Ana bu gelmiş ya. Neyse almayacağım. Ee, ben bir fener alayım. Bir de bu kadar. Evet arkadaşlar diyeceğim de. What? Arkadaşlar biz normalde buradan başlamıyor muyuz? Neyse sorgulamayacağım. Evet arkadaşlar ben bir test amaçlı oyuna biraz oynamıştım. O yüzden bu anahtarın sahte olduğunu biliyorum. Zaten iki yazıyor. bire gideceğiz. O yüzden ben bu anahtarı tabi öldüm. Lan! Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ben bilmiyorum cidden ha. Ee, bunu görmüştüm ama bilmiyorum bunun ne olduğunu. Herhalde güzel bir şey de ilk başta çıktı. Bir de şarkı var. Şarkısı da var. Buldum. Buradaydı. Bakın. Bir. Evet, şimdi açıyoruz kapımızı. Bakalım bu yenebilecek miyiz? Lan oğlum birinci kapıdan. O ses ne? Lan! Oğlum Jeff the Killer var. Haç. Al bakayım. Al bismillah. Oğlum bu ne? Öldü oğlum adam. Haç kullandım arkadaşlar. Haçı yenilemişler. Bu muzlar ne oluyor lan? Kayıyoruz. Ben kaymıştım bir, bir kere. Bir kere eline kaymıştım. <gasps> Lockpick. Oh tamam. Üçteyiz arkadaşlar. Muzlara basmayacağım. Dört. Oğlum. Yes mum. Hehe. Evet bitirmeye çalışacağız. Derken beşte almış mı? Bu ne oğlum? Ne? Kırmızı bir şey vardı.
Hard mod herhalde rush şey olmuş. Rush'ı kırmızı yapmışlar. Ya yatağa girme. Ne güzel. Bakın arkadaşlar bunu buldum. Gördünüz işte. Şu an bu ne lan? Lan oğlum her çekmecede çıkıyor. Tamam bunu da alalım. Oh. Oh cillop cillop. O, lan. Oğlum her bir şey aldığımda çıkıyor. Allah Allah. Bu canavar herhalde. Ne anlamadım ki. Bak. Yara bandı buldum. Şimdi anahtar yok. Ee? Oha dur dur şunu alayım. Oh. Ya oğlum bu ne ayak bak. Ah. Bu ne ayak ben anlamadım ki. Dur bunu içeceğim sonunda. Bakayım. yedi. Tamam. Gene de Allah. Her bir tane bir şey alınca geliyor. Tamam. Şunu alayım. Şimdi arkadaşlar genelde gözün olduğu yerde olur kapı. Bu taraflara gideceğiz. Aha burada. Dur. La koş koş. Hı. Ne oluyor lan? Lan oğlum. Ya bu tuzağı da yemezsin. Kapının dibine şey koymuşlar. Ben de diyorum ne oluyor? Baga girdim arkadaşlar. Kendimi gördüm kafasız halimi. Anahtar nerede? Burada. Yara bandı. Alırık. Tamam. Şu ana kadar biraz yani garip şeyler yaşandı. Tam arkamda çıktı Allah'tan. Lan! Ya bu ne? Oğlum bu nasıl bir oyun? Bu oyuna ne yapmışlar? Bu oyun böyle değildi. Screech'e bir şeyler oluyor. Oğlum yeter. Kaç kere çıkıyor? O tamam tamam abi tamam abi. Abi tamam. Herhalde çok fazla lootlanmayalım diye. <gasps> Allah Allah. Bu ne lan?
Ya bir bu ne? Bir dakika. Bu ne oğlum? Ana bu da var. Bu uçuyor mu lan? Uçuyor. Bu ne oğlum? Allah Allah. E, canım da dolmadı. Ana. Aa. Ha tamam hatırla. Ha tamam. Allah bir dakika. Oğlum bu Fortnite şeyi ya. Tamam. Ya. Ha tamam, kalkanım oldu herhalde. Hayır. on iki. Lan. Rush geliyor. on iki bura mı? Evet. Lan nasıl? Ay. Tek attı. Canım fulldü. Ne, ne alaka? Ya on iki dedim, on ikiye girdim. on üçe girecektim ben. Oğlum dörtteyiz ya. Ee, Rush'a bak. Bu nasıl rush lan? Oğlum bebek rush. Oh gene mum bulduk arkadaşlar. Aa, bu ne lan? What the? Neye öldüm lan ben? Jeff the Killer mı? Ya nerede çıktı arkadaş? Ya orada da o bir sürü loot var. Bu, bu ne? Oy. Oh. Lan şaka mısın? Aşağı inerim ben de. Hayır kesildi elektrikler. Of güzel bir şey çıksa var ya. Grid de yok. Ya abi. Ben seni nasıl yeneceğim? Kuş. Girersem ne olur? Tam öldü umarım. Lan o kimdi? Göremedim ama. Ya ama Jeff the Killer ya. Girdim. Ee. Ya ya ama ya hayır ya. O neydi lan? İç şunu.
En boş çıktı arkadaşlar. Ya yeter. Oho. Yeah. İç bakayım. Aha! Oh! Bu ne? Haç, tamam. Onlara tutacağım. Ama ne oluyor? Parçalıyor herhalde. Kullanırım acım ben. Kullan. Ne oluyor lan? Oğlum kul... Ben niye canım gitti? Oğlum elinden fırlattı. Ya bir git sen de grid. Grid. Bir dakika, benim taktik var. Yok. yirmi altı yirmi altı. Bakın. Benim taktiği hatırladım ben. Oh! Çalışıyor burada. Şükürler olsun. Tamam. Şükranlar olsun. Ya! Ölmeyeceğim. Koş. Koş. Shift killer, umarım gidersin. E bu gitmiyor. Bu beni hep kovalayacak mı? İşimiz var. Kovalayamaz. Ben kaçtım. Aha dur. Şundan. Baga girmiş. Evet. Kovalamaca sahnesi. Bakalım nasıl olmuş. Evet, özel kapı. Giriyorum. Lan. Oo, animasyonu ne?
Gel buraya kırmızı şortlu.
Ya şaka yapıyorsun. Bu ne oğlum? Korna çalıyor bir de. Adam arabayla geliyor. Koş. Nere oğlum? Niye mavi yanmıyor? Kapılar yanmıyor. Mavi yanmıyor ha. Ha ha ha. Koş. Hayır ya. Neyse. Bu kadardı. Bunun devamı gelecek. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bakın bunu bitireceğim. Görürsünüz. Bir söz ve bye bye.